Herkese selam. Bugün çok canım sıkıldı. O yüzden dedim ki neden video çekip tavuk göğsü yapmayayım. Şu an migrenim tuttu. Aslında iyi değil. Moralim de bozuk. Neden bilmiyorum ama evde çok canım sıkılmaya başladı. Bundan dolayı da dedim ki biraz kendimi neşelendireyim. Biraz tatlı yiyeyim, tavuk göğsü yapayım. Kafam da essin. O yüzden de dedim ki neden video çekmeyeyim. Video bomboş bir video olacak ama güzel olacak bence. Yemin ederim bu tencereyi çıkarmak için makinede o kadar çok uğraştım ki. Annem sağ olsun Tetris'teymiş gibi hissettiriyor makineyi boşaltırken. Bir bardak unumu koyuyorum. Uf, bayağı boş bir video olacak ya. Ben bir paket süt kullanacağım. Ben bundan nasıl ayarlayacağım bir paketi? Bir pakette kaç bardak var sütün? Ben bakayım. 5 bardak. Bu arada unu kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Bir aşçı olarak. Bu tarz tatlı, poğaça, börek falan o tarz şeyler. Onları yapmayı seviyorum ama yemek yapmayı denemedim. Evde annem olduğu için genelde yemekleri o yapıyor. Olmadığı zaman da yemek yapmıyorum. Allah'ım ne kadar komiksin. Anne! Anne! Bizim çırpıcımız nerede? O kadar. Böyle 100 gram. 110 da olabilir. Ya koydum işte. Video karşısında bulaşık yıkıyorum. Bu kadar doğallık fazla şeyden. İki gün sonra nasıl kilo verdim videosu çekmek istiyorum. Çünkü ben gerçekten lise zamanlarında falan çok kiloluydum. Sonradan verdim. Yani benim vermiş halim. Onu da tabii başka bir videoda anlatmak istiyorum. Burada büyüsünü bozmak istemiyorum. Bu arada bu aralar şey diyorlar. Michael Jackson yaşıyor diyorlar da. Öyle bir şey var mı gerçekten? YouTube'da falan çok video dönüyor o şekilde. Michael Jackson yaşıyor işte, yok gizli hayranları onu takip etmiş de. Yok işte YouTube'da Michael Jackson görünümünde, fiziğinde ve aynı dansları yapan isimsiz bir adam varmış. Ondan şüpheleniyorlar. Çünkü hep maskeli adam videolarında. Ben de izledim o videoları. Merak ettim açıkçası. Bu kadar yıl boyunca yani bizi neden kandırdı bilmiyorum. Ama kandırdıysa üzülüyorum, çok kötü. Ya bazılarının videolarını izliyorum. Bir video açıyor, konuş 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 konuş. Ama var ya o kadar çok konuşuyor ki diyorum nereden buluyor bu kadar çok konuşacak şeyi? Yani ben de normal gerçek kendi hayatımda çok konuşan değil de konuşuyorum yani. Konuştuğumu düşünüyorum. Ama video karşısına gelince Allah'ım Ben bir utan, bir utan. Yani şu anda da hani diyeceğim bir şey varsa bile onu unutuyorum kesinlikle. Çok utanıyorum ama bunu aşacağıma inanıyorum. Aşayım ya. Ya benim videom kapanmış. Bir paket vanilyamı koyuyorum şu an.
Sudan geçiriyoruz desene Şeyda.
Görüyorlar. Var. Böyle bile yenir. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ya dediğim gibi çok boş bir video olacaktı zaten, öyle olduğunu düşünüyorum. <laughs> Böyle işte böyle canım sıkıldıkça her şeyi yapabilecek bir insanım. Yeter ki sıkılsın. Beni izlemeye devam edin. Zaten görüyorum izlediğiniz. Bu yüzden çok teşekkür ederim sizlere de. Artık sus. Eğer ki izlemeye devam etmek istiyorsanız abone olun. Ya da izlenmelerimi çoğaltın <laughs> çünkü az olduğunu görünce YouTube'u bırakasım geliyor. Aslında çok istiyorum habire video çekmek falan, edit yapmak falan. Çok güzel şeyler ama böyle izlenmelerim falan az olunca bütün hevesim kaçıyormuş gibi oluyor. Sonra bir bakıyorum bir tanesi güzel izlenmiş. Sonra hevesim tekrar yükseliyor ama sonra tekrar azalıyor. O yüzden izleyin. Hoşçakalın.